Merhaba. Haydi koordinat sistemine bakalım birlikte. Koordinat sistemi aslında konum belirlemek demek. Biz dünya üzerinde ülkelerin konumlarını belirliyoruz değil mi? Sosyal bilgiler dersinde öğrendiniz. Ne yaptınız? Enlemlerle boylamların çakıştığı yeri ne olarak belirlediniz? Bir ülkenin konumu olarak belirlediniz. Dediniz ki yirmi altı derece kuzey enlemi ile dediniz mesela otuz iki derece doğu boylamı dedik. İki tane bilgi söyleyerek o ülkenin konumunu belirleyebildik. Ya da sinemaya gidiyorsunuz, sinema bileti alacaksınız. Gişe memuru size sordu, hangi koltuğu istiyorsunuz? Dediniz ki H sırasından altıncı sırayı istiyorum. H altıyı istiyorum dediniz. Yine iki bilgiyle konumunuzu belirleyebildiniz. Ya da mesela filmlerde duymuşsunuzdur değil mi? Koordinatları veriyorum, koordinatları veriyorum, inişe hazır olun gibi kelimelerle. Aslında koordinat kelimesi de hayatımızda geçiyor. Biliyoruz biz bunu da. Sık sık karşılaşıyoruz, duyuyoruz ya da. Matematikte ne yapacağız biz peki? Matematikte biz bir noktanın konumunu belirleyeceğiz. Peki dedik ki az önce konum belirlemek için iki tane bilgiyi kullandım dedim. Enlem ya da boylam ya da sinemada dikey ya da yatay sıralardan bahsettik. İşte matematikte de aynı bu şekilde iki bilgi ile noktanın konumunu belirleyeceğiz. Burada yatay eksen ve dikey eksenimiz var. Buradaki yatay eksenimizin adı x ekseni. Buna absisler ekseni de diyoruz. Absisler ekseni. Evet, buradaki dikey eksenimizin adı ise y ekseni. Bunun adı ise ordinatlar ekseni. Evet. Aslında hani bildiğimiz sayı doğrusu var ya, onun gibi düşünün. Tam bu noktayı sıfır noktası olarak düşünün. Eşit aralıklarla sağ taraf pozitif sayılar ve sol taraf negatif sayılar. Y ekseninin pozitif sayıları ise sıfırın üst tarafında, negatif sayıları ise sıfırın alt tarafında. Evet, koordinat sistemini daha güzel tanımaya devam edelim. Burada sıfır noktası, hani kesişim noktası, başlangıç noktası, bunun adı ise orijin.
Evet, orijin dediğimizde sıfır noktasını anlıyoruz. Şimdi burası aynı zamanda bakın bölgelere ayrılmış. Gördünüz mü? Burada bölgelerimiz var. Burası birinci bölgemiz, ikinci bölgemiz, üçüncü bölgemiz ve dördüncü bölgemiz. Biz burada nasıl isimlendiriyoruz bu bölge isimlerini? İsimlendirirken hani saatimizin saniyesinin dönüş yönü var ya, biz aslında saatimizin saniyesinin dönüş yönünün tersine isimlendiriyoruz. Yani burası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge. Tahmin ettiğiniz üzere burası da dördüncü bölge olarak ayrılmış. Şimdi dedik ki biz noktalarımızı belirlerken iki tane bilgiden yararlanıyoruz. Hatırlayın, noktaları nasıl gösteriyorduk? Büyük harfle gösteriyorduk değil mi? Ben desem ki arkadaşlarımızdan bir tanesine A ikiye bir noktasını göster desem. ikiye bir. Arkadaşlarımızdan bir tanesi gelse şöyle yapsa ikiye bir noktasını gösterdim. Bir diğeri de gelse dese ki hayır ben de böyle yaptım, ikiye bir noktasını gösterdim. Bakın burada da bir nokta bulduk. Burada da bir nokta bulduk. Öyle şey olur mu? İki tane konum belirledik. Mesela bir uçak ne yapacak diyelim? Ateş edecek. Ve siz ateş edecek ve siz ikiye bir dediniz. Şak buraya ateş etti. Olur mu? Koordinatları söylediniz. Ne yaptı? Yanlış yere ateş etmiş oldu. Olmaz. O zaman bir e, şey belirlememiz lazım. E, ortak bir karara varmamız lazım. Buna da nasıl demişler? Biz her zaman önce x eksenindeki koordinatları gösterelim. Sonra da y eksenindeki koordinatları gösterelim. O zaman önce x'ten ikiye alıp sonra y'den bir olduğu noktayı alıyorsam işte bu benim A noktam. Peki bu noktada B noktam olsun. B noktamın koordinatları önce x'i söylüyorum bir, sonra y'yi söylüyorum iki. Bu bütün dünyada bu şekilde. Ve bunun adına da ne diyorum? Sıralı ikili. Sıralı ikililer nasıl gösteriliyormuş? İşte bu sefer de C noktam olsun. Önce x'i sonra da y'yi söylediğimiz zaman sıralı ikilileri göstermiş oluyoruz.
Peki sıralı ikililere baktığımız zaman burada birinci bölgede bakalım, birinci bölgede sıralı ikililerimizin işaretlerine bakalım. Bakın burada x'in işaretleri nedir? Artı. Y'nin işaretleri nedir? Yine artı. O zaman birinci bölgedeki işaretlerimiz artıya artı. İkinci bölgeye bakalım. X'imizin işaretleri eksi. Y'imizin işaretleri artı. O zaman ikinci bölgede x'ler eksi, y'ler artı değer alıyor. Üçüncü bölgemize baktığımızda x'lerin de y'lerin de eksi olduğunu görüyoruz. Dördüncü bölgeye baktığımızda x'ler artı, y'ler x'e eksi değer alıyor. Evet, koordinat sistemini bu şekilde tanımlıyoruz. Peki orijin noktasını söyleyelim. Orijin x'in de y'nin de sıfır olduğu nokta olmuş oluyor. Evet çocuklar, koordinat sistemini iyi öğrenebilmek istiyorsak buradaki tanımları, yani burasının tanımı bizim için önemli. Noktalarımızı buluyoruz, noktaların konumunu belirliyoruz. X'e absis diyoruz, Y'ye ordinat diyoruz. Sıralı ikililerden oluşuyor. Önce X değerini sonra Y değerini söylüyoruz. Bunları unutmamamız gerekiyor. Eğer bunları unutursanız sorularda takılırsınız. Şimdi devam edelim. Şimdi bize noktalar verilmiş. Bu noktaların yerlerini bulun. Evet, şöyle bir videoyu burada durduruyorsunuz. Noktaların yerlerini siz bulmaya çalışıyorsunuz. Sonra devam ettirip nokta doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım diye kontrol etmeniz gerekiyor. A noktası eksi ikiye dört. Bakın x değeri eksi iki. X'ten eksi ikiye geliyorum. Y'den de dörde geliyorum. Her ikisinin kesiştiği nokta benim A noktam olmuş oluyor. B noktası üçe dört. X'ten üçe geliyorum. Y'den dörde geliyorum. üçe dört benim B noktam olmuş oluyor. Noktaların karışmaması için yanlarına da isimlerini yazmamız gerekiyor. D noktası sıfıra beş. Bakın X değeri sıfırmış. Yani kesişim noktası. Y değeri neymiş? beşmiş. O zaman Y'den neye geliyorum? beşe geliyorum ve noktamın koordinatı işte burası oluyor. D. Evet, buna dikkat edin. Değerlerden biri sıfır olduğunda birazcık öğrenciler şaşırabiliyor. O zaman o noktayı biraz daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. dörde eksi bir. X'in dört, Y'nin eksi bir olduğu nokta. X'in dört, Y'nin eksi bir olduğu nokta nereye geliyor? Tam buraya geliyor. E noktası. F noktası eksi ikiye sıfır. X'ten eksi ikiyi buldum. Y değerim de sıfır.
O zaman eksen üzerindeki bir nokta F noktamız olmuş oluyor. Eksi üçe eksi dört, x'ten eksi üç, y'den eksi dört de G noktası olmuş oluyor. Evet çocuklar, burada x değerimiz eğer sıfırsa, bakın x değerimiz sıfırsa bu doğrumuz y üzerinde çıkıyor. Eğer y değerimiz sıfırsa da bu x ekseni üzerinde çıkıyor. Peki noktalara baktığımızda burada B noktamız nerede? Birinci bölgede. İkinci bölgede hangi noktamız var? A noktamız var. Üçüncü bölgede G noktamız var. Dördüncü bölgede E noktamız var. Bunlara da dikkat edelim. Evet, devam edelim. Şimdi verilen noktaların bölgesini bul diyor. Şimdi bize verilen noktanın bölgesini bulurken demiştik ki hani bölgelerin işaretlerinden bahsetmiştik. Ve bunları aklını tutabilirsin bir. İkincisi de dersin ki aklımı tutmama gerek yok. Ben hemen şu köşeye bir tane koordinat sistemi çizerim. Düşünürüm, burada pozitif sayılarım vardı. Burada negatif sayılarım vardı. Burada pozitif sayılarım vardı. Burada negatif sayılarım vardı. E o zaman ben ne yapabilirim? Bilirim ki artıyla artı ezberlemeye gerek yok yani. Gözümüzün önüne hayalimize yani bunu getirirsek eğer ya da çizebiliriz. O zaman böyle işaretleri de görmüş oluruz. Baktığımızda birincisi eksi ve artıdan oluşuyormuş. Eksi ve artı burada. Demek ki A kaçıncı bölgede? Burası kaçıncı bölgeydi? İkinci bölgeydi. Evet. bire beş yani ikisinin de artı olduğu. Neresi? B birinci bölgede. dörde eksi iki yani artıya eksi diyor. Bakın artı ve eksinin olduğu neresi? C burada dördüncü bölgede. Eksiye eksi de gördüğünüz gibi üçüncü bölge. Bölgelerin isimlerini unutuyorsanız demiştim ki aklınızda tutmanız saat yönünün tersine isimlendiriliyor. bir, iki, üç, dört demiştik. Saat yönünün tersine olduğunu aklımızda tutmamız yeterli olacaktır. Evet, devam edelim. Şimdi sorumuza bakalım. A x'e Y noktası üçüncü bölgede olduğuna göre B eksi Y eksi x'e Y noktası kaçıncı bölgededir? Şimdi A kaçıncı bölgedeymiş? Üçüncü bölgedeymiş. Yani üçüncü bölgemiz neresi? Burası. Üçüncü bölgede baktığımız zaman x değerinin de negatif, y değerinin de negatif olduğunu görebiliyoruz. Peki o zaman x de y de negatifse benim A noktamda hani burada x, y demişti ya, aslında x de negatif bir sayıymış, y de negatif bir sayıymış. Burada karıştırmamak için çocuklar değer de verebilirsiniz. Sonuç olarak bize burada kaçıncı bölge olduğunu soruyor. Hani değer verirseniz eğer karıştırma ihtimaliniz azalır. Yani bu eksi iki olsun, bu eksi üç olsun diye düşünebilirsiniz. O zaman karıştırmazsınız. Evet, bize ne demiş? Eksi x demiş. Yani hani biz eksi iki demiştik ya. Eksi eksi iki diyor. Hatırlayın, eksi eksi iki olduğunda ne oluyordu? Bunlar artıya dönüşüyordu ve artı iki oluyordu. Y zaten aynı kalmış. O zaman yeni noktam artı iki eksi üç. Hani biz değerleri kendimiz vermiştik. İşaretlere bakalım. Yeni işaretim artıya eksi. Artıya eksinin olduğu bölge neresiydi? X'lerin artı, Y'lerin eksi olduğu bölge. Yani dördüncü bölge. O zaman bizim bu B noktamız nerede olacak? Dördüncü bölgede olacak. Evet, devam edelim. Çocuklar, soruları çözmeden önce muhakkak durdurun videoyu, kendiniz çözmeye çalışın, sonra da kontrol edin. Şimdi koordinat sisteminde uzaklığı anlatmadan önce şuna değinmek istiyorum. Bizim uzaklık değerimizin alabileceği değerlere bakalım. Bir Cinali'miz var. Bu Cinali'miz, evet, bir sayfa geriye gelmemiz lazım. Evet, yanlış bir şey yaptık. Önceki, önceki. Evet, şimdi baktığımızda bu Cinali olsun. Cinali'nin ağacı olan uzaklığını ölçtük mezurayla. Bir değer çıktı metreyle ya da işte burada on santimetre çıktı. Sonra Cinali biraz daha yaklaştı ağaca, beş santimetre çıktı. Sonra Cinali'nin konumu ağaçla aynı yere geldi. Biz burada uzaklığı sıfır mı deriz? Peki Cinali bu tarafa geçse konumu, yani ağaca olan uzaklığı ne olur? Ne olur? Ölçtük, mezurayı aldık. Diyelim ki yedi çıktı. Yani Cinali'nin e, ağaca olan uzaklığı hiç negatif değer alır mı? Hayır, almaz. Her zaman ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Eğer biz bir şeyde uzaklıktan bahsediyorsak hiçbir zaman negatif değer bulamayız. Hatırlayın altıncı sınıfta da mutlak değerden bahsetmiştik. Sıfıra olan uzaklıklardan bahsetmiştik. İşte orada da ne demiştik? Uzaklık negatif olamaz demiştik. Aynı şey burada da geçerli. Nerede kullanacağız peki? Noktaların eksenlere olan uzaklıklarını bulurken kullanacağız. Mesela bu bizim A noktamız, bu B noktamız, bu C, bu da D noktamız olsun.
A noktasının x eksenine olan uzaklığına bakacağım. Bakın burada x eksenine olan uzaklık burası. Kaç birim oldu? beş birim burada görüyor muyuz? beş birim oldu. Peki A noktasının değerlerine bakalım. X değeri iki, Y değeri beş. Koordinatları ikiye beş. Hatta önce noktaların koordinatlarını yazalım. B'nin koordinatları ne? Eksi dörde iki. C'nin koordinatları ne? Bakalım. Ee, eksi ikiye eksi altı. Peki D'nin koordinatlarına bakalım. altıya eksi dört olacak. Şimdi bizim burada ne yapmamız lazım? X eksenine olan uzaklıklar burası. Kaç birim? iki birim. Peki burada bunun x eksenine olan uzaklığı kaç birim? Yani burası eksi altı olabilir ama dedik ya negatif olmayacak diye. O zaman altı birim diyeceğiz. Bunun x eksenine olan uzaklığına baktığımızda evet burası dört, eksi dörde geliyor ama uzaklık negatif olamayacağı için dört birim diyoruz. Peki şöyle bir bakalım. Bir yöntem bulmaya çalışalım. Kısa bir yöntem bulmaya çalışalım kendimize. Burada baktık y değeri beş. Burada baktık y değeri iki. Burada baktık y değeri eksi altı. Burada baktık y değeri eksi dört. Aslında baktığımızda anladık ki x eksenine uzaklığı bulurken biz y değerinin pozitifini alıyoruz. Yani y değerinin pozitifini almak ne demek? Mutlak değer içine almak demek. Çünkü mutlak değer her şeyi ne yapıyordu dışarı çıkartırken? Pozitife çeviriyordu. O yüzden mutlak y olarak düşünebiliriz. Ya da öğretmenim ben bunu aklımda tutamam diyorsanız ne yaparsınız? Bunu e, noktanın konumunu çizersiniz. Oradan bulabilirsiniz. Sonuçta sonuca ulaşırsınız. Evet, kural olarak zaten ben şimdi bundan bahsettik. Dedik ki şöyle yazabiliriz. A, x virgül y noktasının x eksenine olan uzaklığı bulurken nasıl buluyoruz? Mutlak değer y, yani y'deki değerin pozitifini alarak buluyoruz. Evet, şimdi bize verilen noktaların y eksenine olan uzaklıklarını bulacağız. Aslında noktalarımız aynı noktalar. Ben yine yanlış yaptım burada. Evet, noktalarımız aynı noktalar. Yine A noktası, B noktası, C noktası ve D noktası olsun. A noktasının koordinatları ikiye beş, B noktasının koordinatları eksi dörde iki, C noktasının koordinatları eksi ikiye eksi altı. D noktasının koordinatları ise altıya eksi dört. Neyi bulacağız biz? X eksenine olan uzaklığı bulacağız. Pardon, Y eksenine olan uzaklığı. Bakın Y eksenine olan uzaklık burası. Kaç birim? Kaç birim hemen yazalım. iki birim. Peki X eksenine olan, Y eksenine olan uzaklığa bunun bakalım. Bunun Y eksenine olan uzaklığa bakacağız. Bunun Y eksenine olan uzaklığa bakacağız. Buradan kaç birim geldi? dört birim. Buradan kaç birim geldi? iki birim. Buradan kaç birim geldi? altı birim. Peki baktığımızda biz şunu görebiliyor muyuz? Yine aynı mantığı tersine düşünelim. düşünelim. Bakın buradaki x değerlerine bakın. Aynı şeyi görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyoruz. O zaman diyoruz ki e, biz yine aynı kuralı bulabiliriz. Ne diyebiliriz kural olarak? A x virgül y noktasının y eksenine olan uzaklığı bulurken diyeceğiz ki mutlak değer x ile bulabiliriz. Öğretmenim ben böyle kuralları aklımda tutmayı çok zorlanıyorum diyorsanız noktayı bulursunuz koordinat sisteminde, uzaklığı hemen oradan halledebilirsiniz. Evet. Evet, bakalım noktalarının birleşmesiyle oluşan üçgenin alanını bulalım. Önce ne yapmamız lazım? Bu noktaları koordinat sisteminde bulmamız lazım. Bakın A eksi üçe sıfır. Yani neresi? İşte burası. B dörde sıfır. X'in dört, Y'nin sıfır olduğu noktada işte burası. C bire beş, X'ten bir, Y'den beş olan noktada işte burası. Şimdi ne yapacağız? Bunları birleştireceğiz. Bu noktaları birleştirdiğimizde bir tane üçgen çıktı. Peki hatırlayalım. Üçgenin alan formülünü hatırlayalım. Nasıldı? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Tabana bakalım. Kaç vermişiz tabanı? yedi birimmiş. Yüksekliğe bakalım. beş birimmiş. yedi çarpı beş bölü iki. yedi kere beş otuz beş bölü iki. otuz beşi ikiye bölersek eğer on yedi buçuk olacak. Evet.
Evet çocuklar, bütün sorularda lütfen videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışın. Matematikte gelişmek istiyorsak önce anlamış mıyız diye kendimiz yapmaya çalışacağız. A ikiye üç noktasını bulalım. X'ten iki, Y'den üç olduğumuz nokta. B eksi beşe üç noktasını bulalım. Eksi beşe üç noktasını bulduk. Ve bunları birleştirdiğimizde bir doğru parçası, tam güzel çizemedim ama burada bir doğru parçası oluştu. Bu doğru parçasının uzunluğuna bakacağız. Yani aslında şu aralıkta kaç birim var diye bakacağız. Buradan buraya beş birim var. Buradan buraya iki birim var. beş, iki daha yedi birim olmuş olacak. Aslında bununla ilgili kural da belirleyebiliriz. Bakın y değerleri aynı olduğu için x değerlerini birbirinden çıkardığımızda ve pozitif olmak zorunda olduğu için pozitifini aldığımızda